Arkadaşlar, bugün stres dayanıklılığınızı artıracak 9 yöntemden bahsedeceğiz. Bu sizin stres toleransınıza ve hayatla başa çıkma yeteneğinize yardımcı olacaktır. Trafikte yavaş bir sürücünün arkasındayken çok sinirleniyorsanız bu video tam size göredir. Bir kreşte çalışıyorsanız ve tüm gün 8 saatten uzun bir süre küçük çocuklar etrafınızdaysa bu video tam size göredir. Başlamadan önce sizlerden yorumlar bölümünde yapacağımız bir ankete katılmanızı istiyorum. Stres dayanıklılığınızı nasıl değerlendirirsiniz? Hemen cevaplayın. Yüksek mi, orta mı, düşük mü? Yorumlara yazabilirsiniz. Haydi başlayalım. İlk olarak uykuyu artırın. Gece boyunca rahat uyuyamıyor, ayrıca sabahları kendinizi taze ve yenilenmiş hissederek uyanmıyorsanız çok sakin biri olma şansınız yoktur. Sabrınız çok sınırlı olacaktır. Çok asabi olacaksınızdır. Uyku kalitenizi iyileştirmek için yapabileceğiniz birçok şey var. Muhtemelen en önemlilerinden biri mavi ışıktan veya mavi led ışığından uzak durun. Özellikle bu cihazdan, özellikle yatağa gitmeden önce. Bilgisayar veya tabletiniz de buna sebep olabilir. Çünkü mavi ışık melatonini yaklaşık 1 ila 3 saat arası baskılar. Bunun için uygulanabilecek diğer şeyler için ilave videolar hazırlayabilirim. Özetle daha çok uyumanız gerekiyor. Stres için B1 vitamini almakla ilgili videoma henüz denk gelmediyseniz tedavi için doğru yerdesiniz. B1 ve diğer B vitamini kaynaklarından biri olan besin mayası stresinizi dakikalar içinde geçirecektir. Bir rahatlama hissedeceksiniz ve stresi çok daha iyi tolere edebileceksiniz. Kliniğimde kavga eden bir çifti hatırlıyorum. Onları ayrı odalara yerleştirdim. Odalarını ayrı ayrı ziyaret ettim ve onlara biraz besin mayası verdim. Yaklaşık 10 dakika içinde tekrar iletişim kurabildiler. El ele tutuşuyorlar ve artık tartışmıyorlardı. Bu yüzden gerçekten işe yarıyor. 3 numara düşük karbonhidrat tüketimi. Keşke bunu çok uzun zaman önce bilseydim. Şahsen benim de kan şekeri problemim vardı. Çok kötüydü. İnişli çıkışlıydı. Kan şekeri düşüklüğü nedeniyle strese karşı toleransım çok düşüktü. Bu durumda düşük karbonhidrat tüketimi kan şekerinizi düzenler. Ruh halinizi ve stres toleransınızı dengeleyecektir. Özellikle sabahları uyandığınızda bunu fark etmeyebilirsiniz ama yemek yediğinizde daha iyi hissediyorsanız özellikle ruh hali ve stres toleransı açısından. Bu durum kan şekeri sorununuz var demektir. Sabahları uyanamadığınızı fark ederseniz, sersem gibi hissederseniz bu da kan şekeri sorununuz olduğu anlamına gelir. Düşük karbonhidrat diyeti uygulayın. İstenirse bununla ilgili videolar hazırlayabilirim. Pekala, 4 numara. Bu aslında 1 numara olmalıydı. Haberleri izlemeyin. Özellikle kötü olduğunu düşündüklerinizi. Çünkü genellikle yanlış ya da sahte haber olabilir. Haberler ile ilgili ana problem sizi sürekli korku haline getirmesidir. Sizi stres moduna sokabilir.
Bu korku sizin bedenen hastalanmanıza sebep olabilir. Kesinlikle uykunuzu da etkileyecektir. Kesinlikle stres toleransınızı da oldukça düşük seviyelere çekecektir. Sırada 5 numara. Egzersiz oksijeni artırır. Aynı zamanda strese karşı dayanmanıza yardımcı olur. Stresten asla kurtulamayız. Fakat stresi vücudumuzdan uzaklaştırmak için bir şeyler yapabiliriz. Egzersiz bunu yapmanın gerçekten iyi bir yoludur. Egzersiz yapmadığım günlerde uykum pek iyi olmaz ve stres toleransım egzersiz yaptığım günler kadar yüksek olmaz. 6 numara magnezyum. Doğal bir fizyolojik sakinleştiricidir. Stresle başa çıkmanıza yardımcı olur. Günde 7 fincan kadar sebze tüketirseniz, yani bir büyük salata kadar, bu size yeterli magnezyumu verebilir. İlginç olan da kaynak suları. Örneğin Pellegrino veya maden suları magnezyumla doludur. Bu sudan gün boyu içerseniz bu size birkaç yüz miligram magnezyum verir. Bu magnezyum türü biyolojik olarak çok kullanışlıdır. 7 numara D vitaminidir. Özellikle güneşten alabiliyorsanız. Morina karaciğeri yağı veya yağlı balıkları tüketiyorsanız veya güneşten alıyorsanız D vitamini tipik olarak depresyon ve kaygıyı azaltmaya yardımcı olacaktır. Stresi azaltacaktır. Bu aynı zamanda derin delta dalgası, metabolik saate göre uyku dalgalarına girmenize yardımcı olur. 8 numara ketonlar. Aralıklı oruç ve sağlıklı ketoz modunun bir birleşimi olan ketojenik diyet uyguladığınızda birçok olumlu etkisiyle karşılaşacaksınız. Biri duygularınızın ve ruh halinizin yükselmesidir. Pozitif hissettiğiniz anlar negatif hissettiklerinizden daha fazla olacaktır. Stresi çok daha iyi tolere edebileceksiniz ve hücreleriniz stresi tolere edebilecek. Strese karşı daha dayanıklı olacaksınız. Son başlık, çevrenizi değiştirin. Daha çok doğaya çıkın. Bazı hastalarım tatile çıktıklarında beslenme planlarının dışına taşarlar ve aslında sadece bu çevre değişimi nedeniyle bile kilo verirler. Stres yaratan belirli kişilerden uzaklaşmak, yeni bir ortama dahil olmak, tabiata çıkmak, stres toleransınızı büyük ölçüde artırabilir. Böylelikle stres toleransınızı artıracak 9 yöntemden bahsetmiş olduk. Henüz yorumlarda stres tolerans seviyenizi belirtmediyseniz lütfen ayrılmadan önce yazarak dahil olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gitmeden önce bir ürünle ilgili sorunuz varsa veya keto diyetinde yeniyseniz ve ketoya nasıl başlayacağınızı bilmek istiyorsanız veya ketodaysanız ve bir sorun hakkında yardıma ihtiyacınız varsa, çünkü düzgün gitmiyorsa, keto danışmanlarımızla size yardımcı olmaya hazırız. Fakat şimdilik sadece Amerika'daki kişiler için geçerlidir. Umarım yakın gelecekte herkesin çağrısına cevap verebileceğiz. Arayıp yardım alabilmeniz için aşağıya numarayı bırakıyorum.